Merhaba arkadaşlar. Lise geçiş sınavının tercihleri ne zaman başlayacak? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız ve açıklayacağız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. L G S yani lise geçiş tercihleri ne zaman başlayacak? Ee, tercihler ne zaman açılacak? Hemen belirtelim. Milli Eğitim Bakanlığı e, henüz L G S tercih kılavuzunu yayınlamadı. Ancak kısa süre içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı'ndan kılavuzla ilgili resmi açıklamanın gelmesi bekleniyor. Yani nedir bu? Tercihin ne zaman yapılacağı ile ilgili resmi bir açıklama gelmesi bekleniyor. Geçtiğimiz yıl Milli Eğitim Bakanlığı L G S sınavının kapsamında merkezi sınav sonucuna göre yapılacak lise tercihini beş Temmuz'da yapmıştı. Yani e, sınav sonucunun açıklanmasından yaklaşık bir, e, bir hafta sonra, beş gün sonra yapmıştı. Milli Eğitim Bakanlığı tercihleri o zaman açmıştı. O nedenle yine bir beş gün sonra, altı gün sonra, e, yine tercihlerin açılacağını ve L G S sınavının tercihlerinin beş gün sonra vesaire yapılacağını tahmin ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan da bu konuyla ilgili bir açıklama gelirse zaten sizlere de aktarmış olacağız arkadaşlar. Peki, e, şunu da aktaralım. L G S tercihleri nasıl yapılacak? Merkezi yerleştirme, merkez sınavla öğrenci alan fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, özel program ve proje uygulayan eğitim kurumları, proje okulları ile mesleki ve teknik Anadolu liselerinin Anadolu teknik programlarına tercihler doğrultusunda merkezi sınav puanı üstünlüğüne göre yapılacak arkadaşlar tercihler. Öğrenciler sınavla öğrenci alan okullar listesinde on okula kadar tercih yapabilecek. Bunu da sizlere aktaralım. Bu da bir diğer önemli gelişmemiz. Ee, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Resmi açıklama geldiği gibi aktaracağız. O nedenle abone olmak en önemlilerinden biri. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.